Merhaba arkadaşlar. Bugün size laptop bataryasının içindeki pilleri nasıl alınır onu anlatacağım. Bu elimdeki Dell bir laptop'tan çıkartılmış e, laptop bataryası. E, ben bunu bit pazarından beş liraya aldım. E, on on beş lira civarında satılıyor. Ama böyle denk gelince beş liraya da alabiliyorsunuz. Tırnak kısımları varmış. E, biraz kastırdım kenarından ama kastırmama da pek gerek yokmuş. E, tırnak kısımlarından e, çekince çıkıyormuş. E, diğer bataryalarda da farklı çıkartma teknikleri var tabi ama kenarından kesebilirsiniz. E, yakabilirsiniz. Bir şekilde hani açmaya çalışırsınız ama tabi çok fazla derine dalıp pillere zarar vermeyin arkadaşlar. Bu piller gayet kaliteli. Her türlü işinizi görüyor. Ee, içerisinde altı tane pil var. Bu altı tane pilden e, bir tanesi veya iki tanesi bitmiş oluyor veya bitmeye yakın durumda oluyor. Bazen de e, hiç e, şarj olmadığından dolayı hepsi tükenmiş durumda oluyor. E, yani dört volt civarında olması gerekirken bu pillerin dolu hali iki volt, iki voltun daha altında oluyor. sıfır e, gösterdiği zaman ampermetremiz bilin ki o pil tamamen ölmüştür. Tekrar şarj edilebilecek durumda değildir. Canlandırmak baya baya zordur. Şimdi arkadaşlar içini açıyoruz. Pilleri bir çıkartalım. Bu şekilde e, bunun kapağı daha kolay çıktı. Ben diğer bataryalarda biraz uğraşmıştım. Kendi şarj entegresi ve e, puntolu bir şekilde teneke e, bir şey var. Bu entegreye bağlanmış durumda. Bağlantı kabloları diyeyim. Sonra yapmanız gereken bunları bir keskiyle birbirinden ayırmak. Ee, içinden çıkan pilin üzerinde Samsung e, yazısını görüyorsunuz. E, bunlar Samsung'un pilleri. Dell Samsung'a Samsung'a ürettiği pilleri kullanıyor burada. Ve kaliteli piller. Bunlar hani internette otuz ila yetmiş lira civarında tanesini bulabileceğiniz piller. Yani altı tanesi hani sağlamsa dört tanesini beş liraya almak gerçekten karlı bir iş oluyor. Hem de birçok projenizde kullanabiliyorsunuz.
Videolarımda göstermiş olduğum tıraş makinelerinde veya he, e, karanlık bir yere bir ampul e, yapmak için bunu kullanırsanız, ya ampul, e, küçük bir ampul taktığınızda işte birkaç voltla çalışan, e, o kadar uzun süre gidiyor ki bayağı bir işinizi görür bu piller. Bu şekilde keskiyle çıkartıyoruz arkadaşlar tek tek. Bunlar puntolu bir şekilde pile kaynaklanmış. Ee, ben ortasından kesip çıkartıp hani bunlara pek zarar vermek istemiyorum. Lehim falan yaptığım zaman direkt pile değil de bunların üzerine lehim yapmak daha sağlıklı sağlıklı oluyor. Pilin ısınmaması için daha iyi oluyor, ömrünü azaltmamak için. Ama bayağı keskin bunlar arkadaşlar. Keskiyle kestikten sonra uç kısımları da e, bayağı keskinleşiyor. Böyle puntolu yerlerinden de kendileri çıkabiliyorlar. Bu şekilde e, çıkartıyoruz arkadaşlar. Diğerlerini de böyle çıkarttık. E, kendi entegresi, bunu ben kenara koyuyorum. Belki lazım olur. İleride bununla ilgili şeyler öğrenirim. E, ve bununla ilgili bir çalışma yaparım diye saklıyorum. Şu da ısı devresi. E, pillerin ısısına göre e, uyarı veriyor. E, yani yarayabilir bu da. Kullanabiliriz. E, bunları da kenara ayırıyorum. E, pillerimiz bir ölçümüne bakalım. Kaç volt? Dediğim gibi iki ve üzerinde çıkması yeterli. Şarj ettiğimizde kendini toparlıyor bu piller. Şimdi eksi kısmı geniş olan kısım, artı kısmı da bu dar olan kısmı arkadaşlar. E, voltmetre zaten ölçerken onu fark edersiniz. Kaç çıkacak şimdi bakalım. Tam bir tutturalım. iki seksen üç, neredeyse üçe yakın. Gayet iyi durumda. iki seksen beş, seksen altı. Bu da iyi. Evet. Bu da aynı şekilde iki seksen beş.
iki altmış sekiz. Anlaşılan hemen hemen birbirine yakın arkadaşlar voltaj değerleri. Evet. iki seksen üç. Demek ki bu batarya kenara koyulmuş, hiç şarj edilmemiş. Ondan sonra da atılmış. iki altmış sekiz. Hemen hemen birbirine yakın çıktı. Tabii iki seksen beş çıkanlar diğerlerine göre daha performanslı olacak. Ee, şimdi ben daha sonrasında arkadaşlar bunlardan birine baktığımda sıfır çıktı. Ee, niye öyle oldu bilmiyorum. Şarj etmeyi denedim ama, e, şarj olmadı. Siz de arkadaşlar böyle çalışmalar yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi günler.